Şeye, Çanakkale'ye var ama T D ben de senin gibi Çanakkale'ye
Perge Antik Kenti, Geç Klasik, Helenistik ve ağırlıklı olarak Roma İmparatorluk dönemleri bağlamında planlama açısından önem taşıyan bir kenttir. Geç Klasik dönemde Akropolis'te uygulanan plan, Helenistik dönem içerisindeki genişleme ile birlikte aşağı kente de taşınmıştır. Kent planlaması çerçevesinde aşağı kentin kuzey-güney eksenini oluşturan sütunlu cadde iyi korunmuş bir örnek olarak dikkate değerdir. Diğer yandan kuzey-güney doğrultulu sütunlu caddeyi ortasından boylu boyunca kat eden su kanalı ise bu anlamda önemli bir tasarımdır. Kanal, kentteki dört anıtsal çeşme yapısı ve iki büyük hamam ile beraber sıcak Pamfilya Ovası'ndaki Perge'ye bir su kenti kimliği kazandırmıştır. Helenistik dönemde inşa edilen Roma İmparatorluk dönemi ve Geç Antik dönemde onarım gören savunma sistemi Perge'yi öne çıkaran bir diğer öğedir. Aşağı kentin etrafındaki sur duvarı, kuleler, bastionlar ve kapılar büyük oranda ayaktadır. Akropolis surları da göz önüne alındığında Perge, antik çağ askeri mimarisine dair değerli bir bilgi kaynağı olarak belirmektedir. Perge Antik Kenti, yukarıda sayılan nitelikleri ile UNESCO Dünya Miras Listesi'ne önerilmektedir. Perge, Antalya'nın on sekiz kilometre doğusunda Aksu ilçesi sınırları içinde bulunan, bir zamanlar Pamfilya bölgesine başkentlik yapmış antik bir kenttir. Şehirdeki Akropolis'in Tunç Çağı döneminde kurulduğu düşünülmektedir. Helenistik dönem boyunca şehir eski dünya içerisindeki en zengin ve güzel şehirler arasında sayılmaktadır. Ayrıca Yunan matematikçi Pergeli Apollonius'un memleketidir.
Şehrin tarihçesinin başlangıcı tekil olarak değil, ancak Pamfilya bölgesi ile birlikte incelenebilmektedir. Bölge içerisinde tarih öncesi çağa ait mağaralara ve yerleşimlere rastlanmaktadır. Mağaralar içerisinde en tanınmış olanı Karain Mağarası, Karain'in komşusu olan Öküzini Mağarası, Beldibi, Belbaşı Kaya Sığınakları ve Badem Ağacı bölgedeki en tanınmış tarih öncesi yerleşim alanlarıdır. Yerleşim örnekleri göstermektedir ki Pamfilya Ovası tarih öncesi çağlardan itibaren yerleşime elverişli ve sevilen bir bölgedir. Perge Akropolisi'nin plato düzleminin tarih öncesi dönemlerden itibaren yerleşim için tercih edilen bir alan olduğu kabul edilmiştir. Wolfram Martini'nin yapmış olduğu Perge Akropolisi çalışmaları göstermiştir ki, milattan önce dört bin veya üç binden itibaren Akropolis platosu yerleşim alanı olarak kullanılmıştır. Arkeolojik buluntular arasında yer alan obsidyen ve çakmak taşı buluntular, Cilalı Taş Devri ve Bakır Çağı'ndan itibaren Perge'nin yerleşim yeri olarak kullanıldığını göstermektedir. Akropolis araştırmalarında Pamfilya bölgesindeki ilk tarih öncesi gömü ile de karşılaşılmıştır. Çömlekçilik buluntuları diğer Anadolu buluntuları ile karşılaştırıldığında yalnızca Orta Anadolu örnekleri ile benzerlik göstermektedir. Hattuşaş kazılarında bin dokuz yüz seksen altı yılında bulunan Tunç levha üzerindeki yazıttan Perge kentinin Hitit İmparatorluğu döneminde önemli bir yer tuttuğu anlaşılmaktadır. Milattan önce bin iki yüz otuz beşten hemen önceye tarihlenen Tunç levha Hitit Kralı dördüncü Tuthaliya düşmanları ve vasal Kral Kurunta arasında yapılan anlaşma metnini içermektedir. Perge ile ilgili metin ise Perge şehrinin sahip olduğu bölgeyi Kastarja nehrinin sınırlar. Eğer Hatti kralı Parha kentine saldırır, silah zoru ile egemenliğini alırsa sözü geçen kent Tarhuntassa kralına bağlanacaktır.
Metinden anlaşıldığı kadarı ile yapılan savaş sonucunda imzalanan bu anlaşmada şehir ve sahip olduğu bölge taraflardan ikisine de kalmamış, bağımsızlığını korumaya devam etmiştir. Yazılış şekli ile Hitit kralı şehre egemen olacak güce sahip olsa da Pamfilya'nın güneybatı bölgesine pek ilgi duymadığı varsayımını kabul edebiliriz. Perge, Geç Hitit döneminde pek önemli bir rol oynamadığı tahmin edilmektedir. Akropolis'in üzerinde küçük bir yerleşim yeri olarak yaşamını sürmüş olmalıdır.
Zorlanırız, hep beraber gezelim ne olur.
Bu konu üzerine yapılan yorumlar yalnızca erken Hellen kahramanlık söylencelerine dayanmaktadır. Truva Savaşı sonucunda Mopsus ve Kalhas önderliğinde Hellenli Akhalıların Pamfilya'ya gelerek Fasilis, Perge, Silyon ve Aspendos antik kentlerini kurdukları iddia edilmektedir. Milattan önce yüz yirmi yüz yirmi bir yıllarına tarihlenen Perge'de Hellenistik kulelerin arkasında yer alan avluda bulunmuş olan Ktistes heykel kaideleri üzerinde yazılmış olan Akhalı kahramanlar Mopsus, Kalkas, Rixos, Labos, Machon, Letontus ve Minyasos şehrin kurucuları olarak belirtilmektedir.
Bunlar işte gübre toprağı. Torfa benziyor. Kurumuş
Tunç levhada sözü geçen olaydan kısa bir süre sonra deniz kavimlerinin Anadolu'ya akınları başlamış ve Hitit İmparatorluğu'na son vermişlerdir. Epigrafik bilgilerin ışığında Pamfilya dilleri üzerine yapılan etimolojik araştırmalar geç Myken ve Hitit döneminde bölgeye ilk Helen etkilerinin geldiği yolunda yorumlar yapılmaktadır. Milattan önce on üçüncü yüzyıla tarihlenen erken Hellen kolonizasyonu üzerine yazılı belge yoktur.
Şu yıkılan direkler.
Şehrin mitolojik kurucusu Mopsus aynı zamanda tarihsel kişi olarak da kanıtlanabilmektedir.
Şuralarda
Milattan önce sekizinci yüzyılın sonu ile milattan önce yedinci yüzyılın başına tarihlenen Karatepe'deki bir yazıttan da yola çıkarak şunları söylemektedir. Kizzuvatna kralı Astavanda kendi büyük babasının Muksus veya Muksa adında bir kişi olduğunu belirtmektedir. Bu kişi kesinlikle Hitit soyundan gelen birisi olmalıdır. Hititçe ve Hellence karşılaştırmada Muksus ile Mopsus, Perge ile Parça, Patara ile Patar benzerliklerinden yola çıkarak Karatepe'deki Geç Hitit Bey'inin atasının da Hellenler tarafından daha sonra Heros olarak kabul edildiğini söylemektedir. Perge şehir sikkeleri üzerinde şehrin baş tanrıçası Artemis Pergea her zaman Vanassa Preis olarak yazılmıştır. Preis veya Pereia çok büyük bir olasılıkla şehrin adı olmalıdır. Erken Aspendos sikkelerinde şehrin adı Esvedies ve Silion'da Silvies olarak yazılmıştı. Strabon'un belirttiğine göre Pamfilya diyalekti Helenler için yabancıydı. Side ve Silion'da yerli dilde yazılmış yazıtlar ele geçmiştir. Arrian Anabasis'te şöyle der: Kıymeliler Side'ye geldiklerinde kendi dillerini unutmuşlar ve kısa zamanda yerli dili konuşmaya başlamışlardır. Sözü edilen dil Sidece'dir. Buradan şu sonuca varılabilir. Perge, Silyon ve Aspendos Pamfilya diyalekti ile Helence konuşurken, Side ve çevresinde Sidece etkin bir dil olmaya devam etmiştir ve Sidece, Luvi dil grubuna ait bir dil olarak kabul edilir.
Milattan önce üç yüz otuz dört yılında Büyük İskender, Granikos Savaşı'nı kazanınca Küçük Asya'yı Ahameniş İmparatorluğu yönetiminden kurtarmıştır. Arrian'ın belirtmiş olduğuna göre Pergeliler Büyük İskender ile Pamfilya'ya gelmeden önce Fasilis kentinde bağlantı kurmuşlardır. Makedonya kralı ordusunu Trakyalıların Toros üzerinden açmış olduğu yoldan Likya'dan Pamfilya'ya göndermiş, kendisi yakın komutanları ile kıyı şeridi izleyerek Perge'ye ulaşmıştır. Arrian Perge şehri ile Makedonya ordusu arasında herhangi bir savaştan söz etmediği için şehir savaşmadan krala kapılarını açmış olmalıdır. Şehir klasik dönemde güçlü bir şehir suru ile korunuyor olmasına karşın güçlü Makedonya ordusu ile savaşmak istememiş olmalıydı. Büyük İskender daha sonra Aspendos ve Side'ye doğru ilerlemesine devam eder. Side'ye ulaşınca tekrar Aspendos üzerinden Perge'ye dönmüştür. Milattan önce üç yüz otuz dört yılında Nikarhos'u Likya, Pamfilya eyaletinin satrapı olarak atar. Daha sonra da milattan önce üç yüz otuz dört üç yüz otuz üç kışını geçirmek için Gordion'a gider. Nikarhos milattan önce üç yüz yirmi dokuz üç yüz yirmi sekiz yılında Büyük İskender'in Baktriya'daki Zariapsa şehrinde bulunan kampına gitmiştir. Bu tarihten sonra hiçbir satrapın adından söz edilmez. Bu da büyük bir olasılıkla Likya ve Pamfilya'nın Büyük Frigya satraplığına bağlandığını göstermektedir. Büyük İskender'den sonra Perge'nin durumu Apamea Antlaşması'ndan sonra bölge Pamfilya ikiye bölünmüştür. Antlaşma metninde Bergama Krallığı ile Selevkos Krallıklarının sınırları kesin olarak belirlenmiştir. Metinden yola çıkarak şöyle bir sonuç oluşturabiliriz. Bergama Krallığı, Perge dahil olmak üzere Aksu, Sınır olacak şekilde Batı Pamfilya'ya sahip olmuşlardı. Aspendos ve Side bağımsız olarak kalmış ve her iki şehirde Romalıların bağdaşığı olmuştu.
Ana kapıdan çünkü sular akıyor ve her girişinde orada bir heykel var. İnsanlar da sulu caddeden
Apamea Antlaşması'na rağmen Bergama Krallığı tüm Pamfilya'ya egemen olmak istemiştir. Aspendos, Side ve belki Silyon Roma'nın yardımları ile bağımsızlıklarını korumuşlardır. Bu nedenle Kral ikinci. Attalos, Güney Akdeniz'de bir limana sahip olabilmek için Attalia kentini kurmak zorunda kalmıştır. Apamea Barışı'ndan sonra Batı Pamfilya yukarıda sözü edilen sınırlar içerisinde Bergama Krallığı'na aitti. Fakat Perge tümüyle serbest olmasa da iç işlerinde bağımsızdı. Manlius Vulso'nun isteği üzerine Selevkosların egemenliğinden de kurtulmuştu. Anlaşılan Bergama Krallığı ile Selevkoslar Krallığı arasındaki sınır çizgisi ve sınır şehirlerinde daimi olarak değişim söz konusuydu. Romalı yazar Livius Roma konsulu Manlius Vulso'nun Perge şehrini ele geçirmek istemiştir. Şehir konsüle ricada bulunarak şehri savaşmadan teslim etmek için Kral Antiochos'a sormak için izin istemiştir. Manlius Vulso Antiochos'tan gelecek haberi beklemiştir. Konsülün bekleme nedeni şehrin güçlü bir savunma sisteminin olması ve Selevkosların şehirde güçlü bir garnizonu olmasına bağlanabilir. Milattan önce yüz otuz üç yılında Bergama Krallığı üçüncü Attalos'un vasiyeti ile Roma Cumhuriyeti'ne devrolmuştur. Romalılar Batı Anadolu'da Asya eyaletini kurmuşlardır. Fakat Pamfilya bu eyaletin sınırları dışında kalmıştır. Şimdiye kadar açıklığa kavuşmayan noktalardan birisi Bergama Krallığı'na ait olan Batı Pamfilya bölümünün Asya eyaleti sınırları içerisine alınıp alınmadığıdır.
Belki Pamfilya şehirleri bir süre serbest kalmışlar veya eyalete dahil edilmemişlerdi. Bergama Krallığı Batı Pamfilya'yı Kestoros'a kadar egemendi. Nehir doğal sınırı oluşturmaktaydı. Romalılar ancak Rodosluların deniz egemenliğinin son bulması ve Kilikyalı korsanların yok edilmesinden sonra Pamfilya'da söz sahibi olabilmişlerdir. Roma döneminde Perge hakkındaki ilk bilgiyi Cicero'nun Verres'e karşı yazmış olduklarından edinmekteyiz. Verres milattan önce seksen yetmiş dokuz yıllarında Kilikya valisinin kuastorudur. Kilikya valisi Publius Cornelius Dolabella eyaletin valisi olarak yönetimi eline tutmaktaydı. Verres, Perge'deki Artemis Pergea tapınağının hazinesini soyar. Cicero'ya göre Artemidoros adında bir Pergeli kendisine yardım etmiştir. Böylece anlaşılmaktadır ki bu dönemde Pamfilya Kilikya eyaletine bağlanmıştır. Milattan önce kırk dokuz yılında Sezar Pamfilya'yı Asya eyaletine dahil eder. Lentulus'un Perge'den Cicero'ya yazmış olduğu mektuptan öğrenmekteyiz ki milattan önce kırk üç yılında Dolabella Side'ye kadar gelmiş, orada Lentulus ile yaptığı savaşta zafer kazanmış ve Side'yi Asya eyaleti ile Kilikya eyaleti arasındaki sınır şehri yapmıştır. Mektuptan Pamfilya'nın Asya eyaletine dahil edildiği sonucunu çıkarmaktayız. Roma toprakları Octavius'un ile Marcus Antonius'un arasında bölüşülürken doğu yarı Marcus Antonius'ta kalmıştır. Marcus Antonius Küçük Asya şehirlerinin Sezar katillerine yanında yer almalarından ötürü cezalandırmıştır. Böylece bu şehirler Roma müttefiki olmaktan çıkarılmıştır. Galatia Kralı Amisdas Doğu Pamfilya'ya egemen olmuştur. Batı Pamfilya, Asya eyaletinin bir parçası olmaya devam etmiş olmalıdır.
Milattan önce yirmi beş yılında Amistas'ın ölümünden sonra Augustus oğullarının tahta geçmesine izin vermemiş ve Galatia eyaletini kurmuştur. Batı ve Doğu Pamfilya birleştirilerek tek eyalet haline getirilmiştir. Cassius Dio milattan önce on bir on yıllarında ilk kez Pamfilyalı eyalet valisinden söz etmektedir. Milattan sonra kırk üç yılında İmparator Claudius, Likya ve Pamfilya eyaletini kurmuştur. Bu dönemde Havari Paulus ilk misyon seyahatinde Perge şehrine uğramıştır. Perge'den deniz yolu ile Antioch'ya gitmiş, dönüşünde tekrar Perge'ye uğramış ve meşhur konuşmasını yapmıştır. Milattan sonra birinci yüzyıldan itibaren Perge Roma'nın oluşturmakta olduğu dünya düzenine uyum sağlayarak onun içinde yerini almaya çalışmıştır. Helenistik dönemden itibaren Pamfilya'nın önemli kentlerinden biri olmuştur. Pax Romana ile sağlanan huzur ortamından yararlanarak rahat bir ortama kavuşmuştur. Çünkü Pamfilya bölgesi Helenistik dönemde Diadokların güç göstermeleri için çekiştikleri bir alan olmuştur. Helenistik dönemin başlarında Ptolemoslar ile Selevkoslular egemenlik için savaşmışlardır. Ptolemosluların bölgeden çekilmesinden sonra Selevkosluların rakibi Bergama Krallığı olmuştur. Helenistik çekişmeler içerisinde Pamfilya kentleri kendilerini geliştirmek için pek uygun ortamlar yaratamamışlardır. Pax Romana ile şehirler kendilerini geliştirmek için yeni bir başlangıç sürecine girmişlerdir. Örneğin Perge güney kesimindeki Helenistik suru ortadan kaldırarak Güney Hamam ile Agora inşa edilmiştir. Pergeliler her daim Romalı imparatorlar ile iyi ilişkiler içerisinde olmaya çalışmışlardır.